Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tabs'ın 8. bölümüyle daha karşınızdayız. Kaldığımız yerden hemen devam ki. Evet, burada kalmıştık. Bu ne? Krallar. Aha, sadece bunları kullanabiliyoruz. Sıkıntı. Oğlum biz krallara karşı nasıl yapacağız ki ama? Şöyle biraz da olsa, şöyle de olsa. Şu da benim. Ya. Atın beyler, atın beyler, atın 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 atın. Ey kaç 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 kaç. Beyler. Hadi beyler. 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 Adam arkadaşıma vurdum. Yanlışlıkla arkadaşıma vurdum. Allah'ım affet. Oğlum bizi doğuracaklar lan. Arkadaşlar bizi doğuracaklar. Oğlum onu nasıl ıskaladım? Kaderimle ölmeyi tercih ederim. Vurdum ama yok, kafi yok. Aa, vurun lan. Vurun lan. Vurun lan. Öldük. O zaman böyle dizsek, böyle dizsek, böyle dizsek. Hayır gerizekalı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Helal lan. Çok güzel. Hadi. O bak, onlar buraya vuracak. Bu krallar gerizekalılar enayi gibi gelecek. Atlayın lan aşağı. Kodumun salakları. Sen gerizekalı nereye fırlattın ama? Gerizekalılar size. Aa, buradan gelmişler. Oha! Bir sürüler, bir sürüler. Geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Beyler adam size doğru atlıyor. Kaç, kaç, kaç. Vuracağım ona. Vuracağım. Vuramadım. Vuramadım galiba. Bir kişi daha geldi. Bunlar bizi fena doğrayıcı. Doğrayıcı bunlar bizi doğrayıcı. Lan cacıklar. Oğlum çok kötü vuruyorlar. Ben de be. Gel gel buraya gel. Gel gel gerizekalılar. Atlayın lan aşağı. Atlayın da. Aha gerizekalılar. Aptallar. Sen de atla. Hadi. Oğlum sen niye oraya atıyorsun ya? Oha sakin ol, küfür etti galiba. <laughs> Bu arada bu arkadaşlar bu kısa bir video olacak. Yani söylemedim demin. Aa, omzundan vurdum, ne oldu lan? Kalk kalk. Neyse. Ne oldu lan şerefsiz kral. İçinden geçtik kralın. Bu ne? O zaman bunları da balonlarla alalım. Balon almayalım lan. Şunu hiç kullanmadık. Bu ne? Bir tane de şöyle olsun şurada. Nerede? Yakınlaş yakınlaş. Ha, bittiniz oğlum. Aslanım benim. Aa! Oğlum nereden attılar ya? Oğlum nereme girmiş? Hop usta, nereye bakıyorsun? Oha, Kadıköy boğası gibi gözü var lan. Oğlum göze bak. O harbi Kadıköy <laughs> boğası. Bu ne? Hadi lan oğlum. Oha! Oğlum nasıl uçtuk lan öyle? Bu taktik çöp. Tamam mı? Ondan sonra iki tane baloncu olsun. Bir tane iki tane daha baloncu olsun. İki tane de şöyle olsun. Çok iyi taktik. Aslanlarım benim be.
Helal ya. Uç helal. Gitti. Çok kolaydı lan. Bu ne? Oha, 4 tane minyatür var. Abi 4 tane minyatür ne yapacağız? 3 4 tane 4 5 tane sazan olsun. 6 tane. 4 5 6 7'ymiş oğlum. Şöyle bir balonlar olsun. Şöyle bir balonlar daha olsun. Bir tane daha saksafon olsun. Oha, adamlar base'e geldi ya. Dur, böyle olmaz. Zeus da... Oha. Kanka dur. Oğlum çok fena bunlar. Çok fenalar lan. Oğlum siz gene mi base'e geliyorsunuz? Şimdi oldu. Hadi. Oo, oha, uçtu uçtu uçtu, gidiyor gidiyor gidiyor. Oğlum hayır. Zeus'lar çok fena ya. Zeus'lar çok fena. Zeus'lar çok fena. Zeus'lar atın oğlum ya. Zeus. Hayır hayır, senin canın sıfır. Adamın bir canı. Hayır hayır hayır, gelme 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 gelme. Komutanım komutanım. Yok, bu taktik çöp. O zaman buraya iki tane Da Vinci tankı yakışır. Hadi at aslanım at. Benden daha hızlı dönüyor. Oha, kafaları ne güzel ama ha. Atın lan kafalarına top. Acımayın lan bunlara. Bunlar mazluma kıydı lan. Helal be. Kafasına top kırıldı. Oo. Biraz değişik bir team olmuş. Aslanlarım hadi. Yok, yapamayacağız. Yapamayacağız. Elimize verecekler. Hayır. Zehra Plus. Zehra Plus her şeyi halledecek. Zehra Plus benim. Gelin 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 gelin. Bak bunları ben toplayacağım toplayacağım. Gel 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 gel. He? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? He? Arka askerlerime mi gidiyorsunuz şerefsizler? Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel. Gel, takip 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 edin takip edin takip edin. Kendi askerlerimi aldım, sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Doğradılar beni. Doğradılar beni. Doğradılar. Olmadı böyle. Aa. Şunları alsak şöyle. Bence bu taktik işe yarar. Helal. Kafalarına kafalarına vurun. Kafalarına kafalarına. Vur. Abi bunları ne yapacağız? Aklımda bir taktik var aslında. Ben buyum, tamam. Ben bunu kaçıracağım. Gideceğiz İrma. İrma giderim ben. Bunu şuraya koy destekçi. Kaç. Lan vurma. Kalk ayağa kalk, geri zekalı. Geri zekalı. Beyler öldünüz ki. Öldünüz oğlum, öldünüz. Baksana doğru bir tane daha atsam. Mazlum intikam alacak. Mazlum intikamını alacak. Mazlum demeden öldük. Şu öldü, tamam. Kendi adamıma mı vurdum?
Vurdum bir tane. Hadi beyler. Hadi beyler, vurun vurun vurun. Hayır. İlk double kill aldım. Double attım, double attım, double attım. Kaç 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 kaç. Yok, yapamam. Double, triple. Maniac, Savage. Ah ah, vurma vurma. Kıyma bana. Kıyma, mazlum intikam alacak. Mazlum intikamı alacak. Mazlum dövecek sizi. Mazlum sizi kafama kalkanla vuruyorlar. Gördün mü şerefsiz ateistler? Oğlum vuramıyor musunuz lan? Bir salak var. Kanka bunlar gerizekalı demeden öldüm. Benim aşağıya. Vurdum adamın kafasından. Düşmez kalkmaz bir Allah. Hadi bacağını ayır, bekle öyle. İki kişi aldım. İki kişiyi alnının çatından vurdu. Hadi. Gel gel. Gel hele gel gel. Hele gel hele gel gel. İç sürülerine bak. Ben bunları nasıl yapacağım şimdi? Allah Allah, bayıldı lan. Adam bayıldı. Karakter bayıldı. Hayır, vurma vurma, saplama mızrağı. Saplama mızrağı şerefsiz vatan hainleri. Oğlum beni kazığa tuttu. Oha, adam işkence yap. Sen ne yapıyorsun? Ya ben bu bölümü geçemiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim neydi adı? Ben bilgisayarı yaptırmaya götüreceğim. Hafıza kartı taktıracağım. O yüzden 2-3 gündür 2-3 gün video gelmeyecek arkadaşlar. Nedenini sormayın. Alanım yok. O yüzden hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.